Bu deneye göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar ışık prizmaya düşünce renklerine ayrılıyor. Bu durumda oksijeni seven bakteriler mor ışığın olduğu kısımda ve kırmızı ışığın olduğu kısımda daha fazla birikiyor. Yeşil ışığın olduğu kısımlarda ise daha az birikiyor. Dolayısıyla buradan şu sonuca ulaşıyoruz. Demek ki mor renkte fotosentez çok fazla oluyor ki çok fazla oksijen dışarıya salıyor yeşil alg. Dolayısıyla bakteriler de oksijenli ortamda yaşadığı için bu kısımları daha fazla birikiyorlar. Buna göre 1. Kırmızı ve mor ışınların düştüğü bölgedeki alglerin fotosentez hızları daha fazladır. Doğru bir ifade. 2. Fotosentez hızları fazla olan algler daha fazla oksijen üretmiştir. Fotosentez hızları fazla olan algler daha fazla oksijen ürettiği için buralarda bakteriler daha fazla bulunuyor. 3. Algler yeşil rengi yansıttığı için yeşil ışıkta fotosentez hızları en azdır. Evet arkadaşlar, yeşil yapraklar, yeşil maddeler yeşil görünmesinin nedeni yeşil ışığı yansıtmalarıydı. Dolayısıyla ışık düştüğünde, yeşil ışık düştüğünde yeşil yüzeyler yeşili yansıttığı için ışığı çok az kullanıyorlar. Bu durumda fotosentez hızı da çok az oluyor. Daha az fotosentez yaptıkları için de bakteriler buralarda daha az oluyor. Doğru bir ifade. 3 ifade de doğru. Cevap D'dir. Ahmet ağır olan kutuyu el arabası ile merdivenlerin yanında bulunan rampayı kullanarak apartmanın zemin katına kadar taşımıştır. Sonra K ve L makaralarını kullanarak kutuyu ikinci kattaki evinin balkon hizasına kadar çıkartmıştır. Ahmet'in kutuyu çıkarırken kullandığı basit makinelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. El arabası kuvvetten kazanç sağlamıştır. Evet arkadaşlar, el arabasında buradan kuvvet uyguluyoruz. Tekerlek destek, yük de ortada. Kuvvet kolu yük koluna göre daha büyük olduğu için kuvvetten kazanç vardır. B. Rampa yoldan kayba neden olmuştur. Rampa arkadaşlar burada eğik düzlem görevi görüyor. Eğik düzlemde kuvvetten kazanç vardır. Basit makinelerde kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp vardır. Doğru bir ifade. C. Palanga ile kutu 2 metre yukarı çıkarılırken ip 1 metre çekilmiştir. Palangada arkadaşlar bir tane hareketli bir tane de sabit makara var. Sabit makara kuvvetin sadece yönünü değiştirir. Büyüklüğünü etkilemez. Hareketli makara ise kuvveti arkadaşlar yarıya indirir. Yani uygulanan kuvvet yükün yarısı kadardır. Dolayısıyla kuvvetten 2 kazanç var. Yoldan da 2 kayıp olmalı. Bu durumda kutu 2 metre yukarı çıkarılacaksa biz ipi 2 katı fazla çekmeliyiz. Yani 4 metre. Burada 1 metre çekilmiştir diyor. Yanlış bir ifade. Cevap C'dir. D. L makarası uygulanan kuvvetin yönünü değiştirir. Evet arkadaşlar, buradaki sabit makara sadece kuvvetin yönünü değiştirir. Doğru bir ifade. Cevap C'dir.
Bezelyelerde karakterlere ait özelliklerin baskınlık ve çekiniklik durumlarını önceden bilmeyen bir araştırmacı yukarıdaki açıklamayı inceledikten sonra 4 farklı çaprazlama yapıyor. Buna göre araştırmacı aşağıdaki çaprazlamalarda ilk dölde oluşan yavru döllerdeki hangi alelin kesinlikle çekinik olduğunu söyleyebilir. A seçeneğimizde sarı tohumlu iki bezelye çaprazlandığında yeşil tohumlu bezelyeler oluşması. O zaman buradaki sarı tohumlu bezelyeler melez olacaktır. O zaman yeşil de çekiniktir diyebiliriz. Demek ki ifademiz doğru. B seçeneğimizde düz tohumlu iki bezelye çaprazlandığında düz tohumlu bezelyenin oluşması. Burada zaten çekinik görmemekteyiz. O zaman ifademiz hatalı. C seçeneğimizde uzun boylu bezelye ile kısa boylu bezelye çaprazlandığında uzun boylu bezelyenin oluşması. Acaba burada uzun boylu mu baskın, kısa boylu mu baskın, bunu bilememekteyiz. Buna da buradan anlayamaz. D seçeneğimizde mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelye çaprazlandığında beyaz çiçekli bezelyelerin oluşması bu şekilde beyaz mı baskındır, mor mu baskındır, bunu tam anlayamaz. Ayrıca hangi alel çekiniktir bunu kesinlikle burada da anlayamaz. Doğru cevabımız A seçeneği.
Ağır yükleri kaldırmak için vinçler kullanılır. Vinçlerde kaldıraç, tekerlek, sabit ve hareketli makara gibi değişik basit makineler bir arada bulunur. Vinçte bulunan kaldıracın kavramları aşağıda gösterilmiştir. Bu vinçte pistonun uyguladığı kuvvet artırıldığına göre değişikliklerden hangisi gerçekleşmiş olabilir? 1. Vinç yük kolunu uzatarak yükü daha yüksek bir noktaya kaldırmıştır. Arkadaşlar, pistonun uyguladığı kuvvet artırılıyorsa şu şekilde eşitliği yazalım. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük koluna. Buna göre arkadaşlar pistonun uyguladığı kuvvet artıyor. Yani kuvvet burada artıyorsa eğer demek ki bu kısımda da bir şey artıyor olmalı. Yani ya yük artıyordur ya da yük kolu artıyordur. Ya da kuvvet kolu azalıyor da olabilir. Buna göre düşünelim. Birincide vinç yük kolunu uzatarak yükü daha yüksek bir yere çıkarmıştır. Evet arkadaşlar, yük kolu artıyor olabilir. 2. Vinç daha ağır bir yükü kaldırmıştır. Yük artıyor da olabilir. 3. Vinç yük kolunu kısaltarak daha hafif bir yük kaldırmıştır. Yük kolu kısalamaz. Yük kolu kısalırsa kuvvet de azalır. Olamaz. Buna göre 1 ve 2 olabilir. Cevap A seçeneğidir.
Canlıların birbirini tüketmelerine göre oluşturulan sıralamaya besin zinciri denir. Besin zincirinde bir tüketici, bir üretici ya da başka bir tüketiciyi besin olarak kullanılabilir.
Bu şekilde besin ağları oluşur. Aşağıda canlıların besin zinciri ve besin ağındaki yerleri numara ve harflerle gösterilerek iki farklı şema oluşturulmuştur. Bu şemada verilen canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4, K, L, N, M, K ile besleniyor. M, L ile de besleniyor. N, M ile besleniyor. Peki bakalım A seçeneği 1 ve K canlıları güneş enerjisini kullanarak kendi besinini üretebilir. Evet, besin zincirleri hep üretici canlılarla başlamalı. O halde A seçeneğimiz doğru. B'ye bakalım. 3 ve N canlısının azalması üretici canlı sayısını olumlu etkiler. Bakalım 3'ün sayısı azalırsa 2 canlı sayısı artar. 2 numaralı canlı sayısı artarsa üretici miktarı azalır. Olumlu dediği için yanlış. Ama N'ye de bakalım. N canlı sayısının azalması demek L'nin ve M'nin artması demek. L ve M artarsa, yani üretici canlılarla beslenen canlılar artarsa üretici canlı sayısı azalır. Olumlu etkiler dediği için yanlış. C'ye bakalım. 3, 4 ve N canlısı etçil. Bakalım. 3 etçil, 4 de etçil. 2 ve L otçul. Evet, otla yani üreticiyle besledikleri için 2 ve L otçul. M canlısı hem etçil hem otçuldur. Bakalım hem üretici olan, yani hem K ile besleniyor hem de L ile besleniyor. O halde C doğru. D'ye bakalım. Bu şemalarda en fazla biyolojik birikim 4 ve N canlılarındadır. Evet, besin zincirinde üreticiden tüketiciye gidildikçe biyolojik birikim artar. O halde en fazla 4 ve N'dedir. Doğru. O halde yanlış olan cevabımız B seçeneği.
Bazı canlıların adaptasyonu ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Fil kulaklı ahtapot, sarkık kulakları okyanus tabanında yiyecek bulmasına olanak tanır. Mantis karidesi, gözünde 12 renk reseptörü vardır. Yeri geldiğinde kıskaçlarıyla büyük bir hızla rakiplerine vurabilir. Proboscis maymunu, sarkık burunları, dişleri ve diğer maymunları etkilemek için kullanırlar. Buna göre canlılarla ilgili ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? 1. Canlıların sahip olduğu özellikler yaşadıkları ortama uyumunu sağlar. Evet arkadaşlar, adaptasyon canlının yaşadığı ortama uyum sağlamasıdır. 2. Beslenme, avlanma veya üretme gibi amaçlarla canlılar adaptasyon gösterirler. Evet arkadaşlar, burada bahsedilmiş yiyecek bulmasında yani beslenmede, Ve arkadaşlar rakiplerine, düşmanlarına karşı savunma sisteminde ve burada da diğer maymunları etkilemede yani üremede adaptasyonun neden olduğu sonuçlar görülüyor. 3. Farklı türlere ait canlılarda benzer adaptasyonlar görülebilir. İfade doğru. Farklı türler aynı ekosistemde yaşadığında benzer adaptasyonlar olabilir. Mesela çöl faresi ve çöl tilkisinin kulaklarının, kuyruklarının uzun olması gibi. Fakat buradan arkadaşlar bu sonuca ulaşamayız. Burada böyle bir örnek yok. Buna göre 1 ve 2'ye ulaşılabilir. Cevap B seçeneğidir. Birinci işlem piston serbest haldeyken K, L ve M noktalarını etkilenen sıvı basınçları ölçülüyor. İkinci işlem pistona kuvvet uygulanarak çevriliyor ve pistonun sıvıya basınç uygulaması sağlanıyor. Daha sonra K, L ve M noktalarındaki etkilenen sıvı basınçları tekrar ölçülüyor. Her iki işlemde elde edilen sonuçlara göre aşağıdaki tablo oluşturuluyor. Bu ölçüm sonuçlarına göre aşağıdaki yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır? Başlangıçta arkadaşlar basınçları ölçülüyor. Derinde basınç en fazladır. Dolayısıyla L'deki basınç en büyük, sonra M, sonra K'de olmalı. Sonuçlar da bu şekilde zaten. İkinci işlemde ise buradan bir basınç uygulanıyor. Bu basınç arkadaşlar sıvılar basıncı aynen her yöne ilettiği için KLM'ye aynı şekilde iletiliyor. Bu durumda KLM'deki basınç artışları aynı olmalı. K'de 2 iken 7 oluyor basınç artışı 5. L'de 6 iken 11 oluyor yine basınç artışı 5. M'de 4 iken 9 oluyor basınç artışı 5. Buna göre buradan sıvıların üzerinden uygulanan basıncı aynen her yöne ilettiğini de söyleyebiliriz. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A. Sıvı basıncı sıvının derinliğiyle doğru orantılıdır. Evet arkadaşlar birinci ölçümden bunu çıkarırız. B. Sıvılar sıkıştırılamadığı için üzerine uygulanan basıncı her yöne aynı şekilde iletirler. Doğru bir ifade. C. Pistonlu kabın içerisine su yerine yağ konulursa birinci ve ikinci işlem sonucu değişmez. Arkadaşlar basınç artışı değişmez. Fakat başlangıçtaki basınçlar aynı olmaz. Sıvının yoğunluğu değiştiğinde sıvı basıncı değişir. Buna göre C seçeneği yanlış. D. Sıvılar üzerlerine uygulanan basıncı farklı doğrultularda iletebilirler. Evet arkadaşlar sıvılar basıncı farklı doğrultuda iletirler. Cevabımız C seçeneğidir. Güneş ışınlarının dünyaya gelişi aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? 1. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düşer. Evet arkadaşlar burada dik açıyla düştüğü görülüyor. 2. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği ekinoks yaşanır. Evet arkadaşlar ekvatora güneş ışınlarının dik geldiği zamanlarda ekinoks yaşanır. Doğru bir ifade. 3. Güney ve kuzey yarımkürede aynı mevsimler yaşanır. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Kuzey ve güney yarımkürede birinde ilkbahar yaşanırken diğerinde sonbahar yaşanıyordur. Dolayısıyla sadece 3 yanlış, cevap A seçeneğidir.
Bir öğrenci Ocak ayında özdeş K ve L menekşe bitkisini farklı ortamlarda bekleterek 20 gün sonunda kütlelerini aşağıdaki gibi bulmuştur. Buna göre K ve L bitkilerinin bekletildiği ortamlarla ilgili ifadelerinden hangileri tek başına doğru olabilir? Arkadaşlar K 20 gün sonra 1,2 kilogram olmuş 1 kilogramken, yani kütlesi 200 gram artmış. L ise 1 kilogramken 1,08 kilogram olmuş. Yani kütlesi 80 gram artmış. Yani K'nin kütlesi daha fazla artmış. O zaman K daha uygun ortamlarda bekletilmiş arkadaşlar. Buna göre uygun ortamlarımız neler? Mesela sıcaklık olarak 20-24 arası ve arkadaşlar sulama olarak Ocak ayı için düşünüyorum. Kış ayında bir sulama, bir haftada bir sulama ve ışık olarak da arkadaşlar ışığın fazla geldiği ortam. Buna göre 1. K bitkisi 12, L bitkisi 22 santigrat derece sıcaklıktaki ortamda bekletilmiştir. Eğer K 12'de L 22'de bekletilirse L'nin kütlesi daha büyük olmalıydı. L daha fazla büyümeliydi. Oysa burada K daha fazla büyümüş. O zaman birinci ifade yanlış. 2. K bitkisi haftada bir kere, L bitkisi ise haftada iki kere sulanmıştır. Evet arkadaşlar, Ocak ayında K haftada bir sulandığı için daha iyi büyümüştür. 3. K bitkisi karanlıkta, L bitkisi ise doğrudan güneş ışığı alan yerde bekletilmiştir. K bitkisi ışık alan bir yerde olmalı ki daha fazla büyüsün. Karanlıkta olamaz. Buna göre üçüncü ifade de yanlış. Sadece 2 olabilir. Cevap A seçeneğidir. Bir öğretmen laboratuvarda yandaki düzeneği hazırlamış ve öğrencilerine bu düzenekle birlikte aşağıdaki hipotezleri test edebilecek başka deney düzenekleri hazırlamalarını istemiştir. Birinci hipotez. Bir maddenin özısı ne kadar büyükse o maddenin sıcaklığını artırmak o kadar zordur. İkinci hipotez, sıcaklık artışı maddenin kütlesiyle ters orantılıdır. Buna göre kaç öğrencinin düzenekleri öğretmen isteğine uygundur? Arkadaşlar birinci hipotez için maddenin cinsi farklı olmalı. Öz ısı ayırt edici bir özellik, maddenin cinsine bağlı. Maddenin cinsi, burada su var. Su olmayıp miktarı 100 mililitre, bir ısıtıcının olduğu sıcaklığı 20 derece olan başka bir düzenek olmalı. Süleyman'ın düzeneğinde bu var. Hatice'nin düzeneğinde yine aynı şekilde 100 mililitre etil alkol var fakat iki ısıtıcı var, dikkat edelim. Bu yüzden bu düzenek uygun değil. Emre'nin düzeneğinde ise arkadaşlar 100 mililitre etil alkol var. Burada yine 100 mililitre suydu. Bir ısıtıcı var. Olabilir. Ayşe'nin düzeneğinde arkadaşlar 100 mililitre etil alkol var. Fakat ilk sıcaklığı 30 derece. Burada 20 dereceydi. Bu yüzden olmaz. İkinci hipotez, sıcaklık artışı maddenin kütlesiyle ters orantılıdır denilmiş. Sıcaklık artışının maddenin kütlesiyle ters orantılı olduğunu araştırıyorsak kütle farklı olmalı.
Geriye kalan her şey aynı olan iki düzenek olmalı. Buna göre 100 mililitre su var. Daha farklı miktarda su olacak ve bir ısıtıcı olacak. Süleyman düzeneğinde iki hipotezde test edilebilir. Bunu elemiştik zaten. Emine'nin düzeneklerinde arkadaşlar bu ikisini karşılaştırırsak miktara bağlı olduğunda yani ikinci hipotezde buradan test edebiliriz. O zaman Emine'nin düzeneğinde de iki hipotezde test edebiliyoruz. Ayşe'nin düzeneklerinde arkadaşlar buradan uygun olmadığını söylemiştik. Buna göre iki hipotezi de Süleyman ve Emine'nin düzenekleriyle test edebiliyoruz. Yani iki tanesiyle cevap B'dir. K ve L bu şekilde dengedeymiş. Buna göre kaldıraçta hangi şekilde dengede kalamazlar diye soruluyor. Arkadaşlar düzenekte bir tane sabit makaramız var. Sabit makara kuvvetten kazanç veya kayıp sağlamıyordu. Hareketli makara ise kuvvetten kazanç sağlıyordu. Uygulanan kuvvet yükün yarısıydı. Dolayısıyla buradaki ipteki gerilmeyi düşünürsek uygulanan kuvvet L'nin yarısı kadardır. L'nin ağırlığının yarısı. Aynı ipteki gerilme aynı olduğuna göre K'deki değer de L'nin ağırlığının yarısına eşit. K, L bölü 2'ye eşit. 2'yi karşıya da atabiliriz. L'nin ağırlığı K'nin 2 katıdır. Buna göre düşünelim arkadaşlar. A seçeneğinde L desteğe 2 bölme uzaklıkta, K 4 bölme uzaklıkta. Ağırlığı fazla olan desteğe daha yakın olmalı. L'nin ağırlığı K'nin 2 katı olduğu için desteğe de 2 katı daha yakın olmalı. Dolayısıyla 2'ye 4 oranı var. O zaman bu şekilde dengede kalabilirler. B seçeneğinde K'nin desteğe uzaklığı 3 bölme, L'ninki 1,5 bölme. Yine 1'e 2 oranı var. Bu şekilde dengede kalabilirler. C'de 2'ye 1 bölme uzaklıkta. Dolayısıyla yine 1'e 2 oranı var. Bu şekilde dengede kalabilirler. D seçeneğinde ise arkadaşlar L'nin desteğe olan uzaklığı 3, K'nin 2. Ağır olan zaten desteğe yakın olmalı dengede kalabilmeleri için. L daha ağır olduğu için L desteğe daha yakın olmalı. Ve arkadaşlar 1'e 2 oran olmalı. D seçeneğinde bu şekilde dengede kalamazlar. Kaldıraç bu yönde hareket eder. Denge bozulur. Cevap D'dir.
Biyoteknolojik uygulamalardan biri de gen aktarımıdır. Gen aktarımında DNA'nın bir bölümündeki gen başka bir canlıya aktarılır. Mesela bir bakalım buradaki örneğimize. Geni değişecek olan DNA molekülü istenilen özellikteki gen uygun bölüme eklenmesi yeni özellik kazanmış DNA molekülü şeklinde gösterilmiş. Gen aktarımı yöntemiyle bir gen bir canlı türünden diğerine aktarıldığında geni aktarılan canlının kendine özgü özellikleri o canlıda ortaya çıkar. Buna göre aşağıdaki yöntemlerden hangisi gen aktarımına örnektir? A seçeneği, tütün bitkisinin geceleri ateş böcekleri gibi ışık saçmasını sağlaması elbette ki doğrudur. Çünkü ateş böceğindeki bu ateş çıkartma geni tütün bitkisine aktarılmış. Bunda bu şekilde ateş saçması sağlamıştır. Demek ki A seçeneğimiz doğru. B seçeneğimiz hastalık etkeni olan bir mikrobun zayıflatılarak veya öldürülerek aşılama yapılması. Burada aşı olayı vardır. Gen aktarma olayı söz konusu değildir.
C seçeneğimizde uzun bacaklı atları çaprazlayarak daha hızlı koşabilen atlar elde edilmesi buradaki ıslah çalışması olacaktır. Gen aktarımı değildir. D seçeneği bir tek bireyden alınan hücrenin çoğaltılarak ana bireyle tamamen aynı genetik yapıda olan yeni bir birey oluşturması klonlama olacaktır. Yani gen aktarımı olmayacaktır diyebiliriz. Doğru cevabımız da A seçeneği.
Maddedeki değişimler ve değişimlerin özellikleri ile ilgili aşağıdaki tablo hazırlanmıştır. Bu tablonun doğru olarak doldurulmuş hali aşağıdakilerden hangisine verilmiştir diyor. Birincide arkadaşlar suyun elementlerine ayrılması olayı var. Bu olay elektroliz olarak adlandırılır ve kimyasal bir olaydır. Buzun su içinde bekletilmesi, buz su içinde beklerse erir. Hal değişimi var. Hal değişimi fiziksel bir olay. Yaprakların sararması da kimyasal bir olaydır. Buna göre okuyalım. Maddenin renk, koku ve tat gibi ayırt edici özellikleri değişir. Ayırt edici özellikler arkadaşlar yeni bir madde olduğunda yani kimyasal değişimde değişir. Buna göre kimyasal değişimlere tik atalım. Maddenin tanecikleri değişmediği için madde tekrar eski haline dönüştürülebilir. Maddenin tanecikleri değişmiyorsa fiziksel bir olay gerçekleşmiştir. Buna göre bu kısma tik atmalıyız. Maddenin dış yapısı değiştiğinden taneciklerin hareketliliği veya aralarındaki boşluk değişir. Hal değişiminde ya da fiziksel olaylarda arkadaşlar taneciklerin hareketliliği veya aralarındaki boşluklar değişir. O zaman buraya tik atmalıyız. Kimyasal olaylarda sadece hareketliliği ve taneciğin arasındaki boşluk değişmez, yapısı da değişir. Oluşan yeni maddeler kendisini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımaz. Yeni madde oluşuyorsa arkadaşlar kimyasal değişim söz konusudur. Buna göre kimyasal olaylara bu şekilde işaret koymalıyız. Buna göre baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Saf suya K sıvısının eklenmesiyle L ve M çözeltilerine yapılan işlemler sonucunda kapların içerisinde meydana gelen değişimler aşağıda verilmiştir. Bu bilgilere göre K, L ve M maddelerinin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Suya K maddesi damlatıldığında kaptaki H artı iyonlarının miktarı artıyor. H artı iyonu arkadaşlar asitlerde fazla sayıdaydı. Dolayısıyla K asittir. Metil oranj. L çözeltisine metil oranj damlatıldığında sarı renk oluşuyor. Metil oranj arkadaşlar asitlere damlatıldığında kırmızı, bazlara damlatıldığında sarı oluyordu. Fanatik bir Galatasaraylı. Dolayısıyla L çözeltisi bazdır sarı renk olduğuna göre. M çözeltisine metal atıldığında metal zamanla aşınıyor. Metalleri aşındıran, metallerle tepkimeye giren asitlerdi. Dolayısıyla M çözeltisi de asittir. Buna göre asit, baz, asit cevabımız A seçeneğidir.
Bir ormandaki besin ağı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu besin ağı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Besin ağındaki besin zincirleri üretici basamağından başlar. Evet arkadaşlar, her zaman besin zinciri üretici basamağıyla başlar. Üretici olmadan besin ağı olmaz. Buna göre birinci ifademiz doğru. 2. Tavşan sayısı azalırsa kuş ve fare üzerinde av olma baskısı artar. Arkadaşlar tavşan sayısı azalırsa bu durumda kuş ve fare yılanı da yine besliyorlar. Dolayısıyla yılan, tavşan azalınca kuş ve fareye daha çok eğilim gösterecek. Onları yemeye çalışacak. Aynı durum şahin için de geçerli. Şahin de yine tavşan bulamayınca kuş ve fare yemeye başlayacak. Dolayısıyla kuş ve fare üzerinde av olma baskısı artacak. 3. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı yılandır. Biyolojik birikim arkadaşlar enerji piramidinin en üstündeki canlı da en fazladır. Burada dikkat edelim, şahin yılanı yiyor. Dolayısıyla en üstte şahin var. Bu durumda biyolojik birikim en fazla şahindedir, yılanda değildir. Yanlış bir ifade. 1 ve 2 doğru. Cevabımız B seçeneğidir.
Bir yükü yukarı çıkarmak için aşağıdaki düzenek kullanılıyor. Bu düzenekle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım, bu düzenek eğik düzlem. Eğik düzlemde amaç yoldan kaybedip, yani yoldan kayıp vardır ancak kuvvetten kazanç vardır. Yani daha doğrusu eğik düzlem kuvvetten kazanç sağlarken yoldan kaybetmemizi sağlar. O halde bakalım, A kuvvetten kazanç sağlar, doğru. Yoldan kazanç sağlar, hayır. Kuvvetten kazandığım kadar yoldan kaybederim. C'ye bakalım, kuvvetten ve yoldan kazanç sağlar, hayır. D'ye bakalım, işten ve enerjiden kazanç sağlar, hayır. Hiçbir basit makine işten ve enerjiden kazanç sağlamaz. Sadece iş yapma kolaylığı sunar. O halde kolaylığı sunar. O halde sorumuzun cevabı A seçeneği olmalı.
Periyodik sistemdeki element sınıflarının yerlerini gösteren kesit, aynı özellikteki elementler aynı renge boyanarak yanında verilmiştir. Bu kesitteki elementlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar kesite baktığımızda 3A grubunun olduğu kısmı hatırlayabiliriz. Burada bor vardı hatırlarsak. Bor yarı metaldi. Sarı ile gösterilenler yarı metal. Pembe ile gösterilenler metal. Burada alüminyum vardı. Mavi ile gösterilenler ise arkadaşlar ametal.
Buna göre 1. 4 tane yarı metal bulunmaktadır. Doğru bir ifade. 2. 2 tanesi atomik yapılıdır. Atomik yapılı olanlar metallerdir. Burada da 2 tane metal var. Doğru bir ifade. 3. 3 tanesi de tel ve levha haline gelmezler. Arkadaşlar tel ve levha haline gelmeyenler ametallerdi. 3 tane doğru bir ifade. Metaller tel ve levha haline gelebilir. Yarı metallerin kimyasal özellikleri ametallere, fiziksel özellikleri metallere benzer. Dolayısıyla yarı metallerde fiziksel özellikleri metallere benzediği için tel ve levha haline gelebilirler. Buna göre 3 ifade de doğru. Cevap D seçeneğidir. Bir öğrencinin belirlediği hipotez aşağıdaki gibidir. Hipotez, doğadaki bazı canlıların gerçekleştirdiği mayalanma yani oksijensiz solunum olayı sonucunda karbondioksit açığa çıkar. Bu hipotezin doğruluğunu test etmek isteyen öğrenci aşağıdaki düzeneklerden hangisini kurmalıdır? Kireç suyu karbondioksit varlığında bulanır. Arkadaşlar A seçeneğinde çimlenme olayı var. Çimlenmede oksijenli solunum gerçekleşir. Oksijenli solunum sonucu da karbondioksit açığa çıkar ve kireç suyu bulanır. Buradan oksijenli solunum sonucu kireç suyunun bulandığını gözlemleyebiliriz. Mayalanmayla değil. C seçeneğinde şekerli su ve bira mayası denilmiş. Bira mayası arkadaşlar şekerli su içerisinde oksijensiz solunumla şekerleri parçalayacak. Sonuçta karbondioksit açığa çıkar fakat burada arkadaşlar bitki var. Bitki bu karbondioksidi kullanarak fotosentez yapar. Dolayısıyla kireç suyu bulanmayabilir. O zaman buradan da ulaşamayız. D. Fare var. Fare solunum yapıyor. Solunum sonucu karbondioksit açığa çıkar. O da kireç suyunu bulandırır. Burada kireç suyunun bulanmasının nedeni farenin solunumu. Solunum sonucu karbondioksitin açığa çıktığını görürüz buradan. B. Şekerli su ve bira mayası. Şekerli su ve bira mayasının bulunduğu ortamda bira mayası oksijensiz solunumla şekerleri parçalayacak. Sonuçta da arkadaşlar karbondioksit açığa çıkacak. Karbondioksit de kireç suyunu bulandırdığı için diyeceğiz demek ki mayalanma sonucu yani oksijensiz solunum sonucu karbondioksit açığa çıkarmış. Buna göre cevap B seçeneğidir.
DNA hücrenin yönetici molekülüdür ve yaşamsal faaliyetleri yönetir. DNA bölünme sürecinde kısalıp kalınlaşır ve etrafına bazı özel proteinler eklenerek kromozomlara dönüşür. DNA üzerinde genetik bilgileri taşıyan genler bulunur. Genler de nükleotit adı verilen yapıların birleşmesinden oluşur. Nükleotitler DNA'nın en küçük yapı taşıdır. DNA'nın yapısında 4 farklı nükleotit bulunmaktadır. Dünyada yaklaşık 7,7 milyar insan yaşamaktadır. Bu insanlardan hiçbiri tam olarak birbirinin aynısı değildir. Bu durumun nedeni ifadelerden hangileriyle tek başına ve doğru bir şekilde açıklanabilir? Birinci ifadede tüm insanların kromozom sayıları birbiriyle aynıdır. Aynı olması zaten çeşitliliği sağlamayacaktır. İfademiz hatalı. İkinci ifade her insanın farklı vücut hücrelerinde aynı DNA molekülü vardır ifademiz hatalı. Çünkü aynı olacak olsa çeşitlilik sağlamayacaktır. Üçüncü ifade tüm insanların genlerindeki kalıtsal bilgilerin şifresi birbirinden farklıdır. İşte bundan dolayı olabilecektir deriz.
Dördüncü ifade her insanda 4 çeşit nükleotit bulunur ifademiz de bunu karşılamayacaktır. Çünkü bu da aynı olacağından dolayı çeşitlilik sağlamayacaktır. Doğru cevabımız yalnız 3 olan A seçeneği. Bir masanın üzerindeki özdeş küplerin farklı şekilde dizilimleri aşağıdaki gibi yapılmıştır. Buna göre özdeş masaların yere yaptığı basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Katılarda basınç dediğimiz zaman iki şeye bağlı. Bunlardan birincisi ağırlık olacaktır diyebiliriz. Ağırlıkla doğru orantılıdır. İkinci olaraktan yüzey alanına bağlıdır, temas yüzeyine bağlıdır. Bununla da ters orantılıdır diyoruz. Bununla alakalı bakalım şimdi. Buradaki 3 tane küpümüz kullanılmış artı masa var. Peki burada 3 tane küpümüz var. Yine masamız var. Üçüncüsünde 3 tane küp kullanmış, yine masamız var. Demek ki ağırlıklarımız eşit olacaktır. Ağırlıklar eşit olacak olursa, taban alanlar da eşit olacak olursa demek ki basınçlar hepsinde birbirine eşittir diyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği.